O tuvalette iki tane çocuk eroin içerken yakalanmış. Senin bundan haberin var mı?
Ne diyorsun lan sen?
İki tane çocuk diyorum. Eroin içerken yakalanmış. Senin bundan haberin var mı?
Bu elini ayağını çek. Vallahi kafanı kırarım.
Bak kardeş.
Ya git gerizekalı.
Ben de...
Manyak mısın nesin?
Abim bunun için bedel ödedi. O cigaranın nereden geldiğini de bulursak hakkını da verir ki ha. Hakkını da verir ki ha.
Bak vallahi ben senin hakkını öyle veririm. Yemin ederim kimse alamaz elimden.
Dikkat et. Dikkat et, araya gitme ha.
Alişen bak git şimdi başımdan.
Araya gitme ha. Konuşalım lan. İnceldiği yerden kopsun.
Lan mı? Lan mı? Bir dakika bir dakika, lan mı?
İnceldiği yerden kopsun.
Sen resmen kaşınmıyor.
Bak kardeş. Ruhi sevdiğimiz bir abimizdi.
Hı.
Adabı giyinmeyi bilirdi. Mesela ben bilmem.
Ne?
Çok gülerdi, ben gülmem.
Hı.
Annem eve çay dediğimde sırtını dönerdi, ben dönmem.
Hı.
Anne, ocak senin bundan sonra.
He. E.
Selamun aleyküm babuş.
Aleykümselam.
Bir şafak alayım.
Ya sen şafağın amına kodum bir çocuk mal mısın ya?
Of.
O ne lan?
Marshmallow.
Ne?
Marshmallow.
Ya sen ne kadar adisin. Ya nerede böyle saçma saçma şey buluyorsun ya?
Olma.
Ver şunu.
Ah.
Ya siktir git ya.
Üç tane yakala, üç tane yakala ağzında 200 lira da üstüne vereyim.
Vermeyin.
Toptur ben ya.
Hadi. Aman koyayım. Öküz gibi. Nasıl girecek ağzı o? İyi mi lan? Al. Amına
Tut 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 tut.
Senin Allah'ın var mı lan? Senin Allah'ın var mı? Senin Allah'ın var mı?
Dur, telefon. Efendim amca. Ne? Babam burada.
Ne oldu?
Amca bak bunun şakası olmaz amca, ne zaman?
Lan ne oldu?
Ne zaman, ne zaman?
Ne oldu?
Neredesiniz? Dur dur.
Lan oğlum ne oldu be?
Amca, amca kim var?
<clears throat> Lan ne oldu?
Baba koş koş, üstünü değiştir koş.
Ne oldu Ali?
Koş, seni istemeye geliyorlarmış, koş. İstemeye geliyorlarmış seni. Bak şimdi ne yapıyorsam onu yap.
Alişen. Oğlum bak.
Geçiremedim bir tanesini.
Ya Alişen bu nedir bak bir halt çıkar bunu bak. Ne?
Kurcalama. Oyna. Oyununa bak tango.
Oğlum bak adam gibi konuş lan gerizekalı bak. Bak cıvıtmaya başladı yine ha.
Ho! Ho!
Ben şimdi bunu alttan, altın derdim bak. Alttan komple içebilir miyim bir tek nefeste?
Alttan mı?
Hı hı.
Nasıl yani?
Hiç buraya dokunmayacağım, alttan komple tek nefeste çekeceğim.
Lan manyak gerizekalı mal mısın sen ya?
Bak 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 bak.
Anasını!
Ha. Güzel oraya yok.
Bu ne Alişe? Bu ne Alişe? Gerizekalı! Bu ne Alişe?
Lazım, hatta ölsem bile mezar için para lazım. Kime lazım? En çok bana lazım. Gidecek seni değil direkt nakit lazım. Bakın açık oyun çünkü bu da benim tarzım.
Ne yaptın Alişe? Ne yaptın sen?
Bizim insanlıkta gözümüze para lazım.
Ne yaptın?
Hadi para. Elimizin kiri başa bela. Yaşa bizim gibi paşa paşa.
Ne yaptın lan?
Para lazım.
O elindeki ne Alişe?
Para.
Oo! Seni ha! Gebertirim lan seni. Gebertirim seni gerizekalı.
200 daha ver.
Lan kral, kral, kral mı ha? Kral mı? Kral mı?
Baba!
Efendim?
Efendin değil. Kölenim Ruhi. Ruhi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, buyurun.
Kardeşim bir tane kendisi üç alabilir miyim?
Tamam. Ben de bana Allah için.
Sana mı alayım? Daha yeni sigara al. Bir karton alabilir miyiz kardeşim? Bir karton olsun.
Sen de abi beni yazar mısın?
Yaz onu da yaz. Başka bir şey istiyor musun? Tamamdır. Buradan çek kardeşim, temassız var.
Buyurun Ruhi Bey. Ruhi Bey derken?
Kartı yazsana.
Benim karttan mı çektin abi sen?
Senin karttan çektim, sen istedin. Para yok ki bende.
Beni iptal eder misin? Sigara iptal edemiyorum.
Bak seni gebertirim ha.
Bir şey olmaz.
Seni gebertirim, yeter artık ha.
Bir şey olmaz.
Ver lan paramı. Paramı ver. Paramı ver Alişe.
Al abi.
Paramı ver. Çıkar. Kusura bakma. Kusura bakma, bu 1-2 değil yani, tamam mı?
Al abi.
Serbestlik yaptım ama kusura bakma. Bu ne?
Oğlum parayı
Lan çocuk siktir git bak gözüme gözükme benim ha. Söyleyeyim sana gerizekalı teyzemi.
Ne yaptım?
Ya siktir git şuraya bak Alişen gözüme gözükme döverim seni. Vallahi döverim seni yemin ettim bak. Hayret bir şeysin ya gerizekalı pezevenk. Bak şimdi lan siktir git şuradan ya.
Allah Allah.
Orospu.
Of. Ruhi ya. Neredesin Ruhi?
Ay yok ya.
Aşkım.
Hatırlası bir şey derdi şu
Ruhi.
Ne bu haller?
Tango Necla'yı özlemedin mi Ruhi?
Alişen oğlum sende kafada var mı bir şey? He?
Saçlarımı yaptırdım, kafamda o var. Senin için.
Vallahi senin ağzını burnunu kırarım bak. Söyleyeyim yani. Gerçekten kırarım. Siktir git şuradan üstünde işte. Git.
Hemen acele etme, hemen çıkaramam üstümü, biraz konuşalım.
Git dedim. Git dedim bak beni ayar etme. Elimde kalırsın çocuk.
Ama sana sürprizim var Ruhi.
Mal mısın sen ya?
Bak Ruhi, aşkımız yazın gelecek.
Bu ne?
Tango Necla, senle benim
Bu ne? Tangona soktum bu ne? Bu ne? Bu? Bu ne? Gebertirim lan seni. Gebertirim lan elimde kalırsın lan.
Baba! Hadi daha ezan okunuyor.
Ya yaptığını beğeniyor musun?
Ezan okunuyor.
Yaptığını hiç beğeniyor musun? Ya niçin bu konuyu daha bir saat oldu bırakalı? Gerizekalı. Beni günah sokma mübarek gün ya.
Baba öğle ezanı, ben akşam ezanı demedim ki sana zaten.
Allah belanı vermesin.
Namaza kalktı iki rekat.
Kırarım lan seni.
İki rekat namaz kıl diye açtım. İki rekat namaz kıl. Oruç tutuyor.
Sen şuradan. Bir saat oldu Allah.
Isırma ısırma ısırma.
Nerede?
Isırma. Tamam bak. Kolye kopacak. Arkadaşlar evde bir ton misafir var ama babama yaptığımız olaya bak gel.
Tangolez daha geldi Ruhi.
Emre abi. Sen ne alıştın oğlum? Namussuz musunuz siz ha? Yapılır mı lan? Yapılır mı? Emre buraya gel. Emre gel, bir şey diyeceğim. Kapat lan sen de şunu. Kapat.
Ya şu bir tane bez al da eline ayak arabayı sil bari ya.
Ne?
Tekerleğini sil.
Yürü git lan.
Öyle duruyorsun ya sadece.
Gerizekalı. Ben mi sileceğim?
Lan zaten ama soğuk dondum, sil bari.
Oğlum bak.
Ama bir şey anlamadım. Kapıya baksana Ruhi. Kapıya bak.
Lan. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Alişen! Alişen!
Bıçakladılar.
Ay Ruhi ambulans ara. Çocuk ambulans ara. Ay Alişen, Alişen, Alişen. Alişen ambulans ara.
Ben bunun geçmişini sikerim. Ben bunun geçmişini sikerim. Ben bunun geçmişini sikerim. Geçmişini sikerim.
Ne oldu ya dayı? Cio'yu yememişsiniz. Berber de fıs çıkmış.
Ya gerizekalı, çekil şu önümden.
Çekilmezsen ne olacak? Öyle el kol hareketleriyle konuşma benimle bak ha.
Alişen seni ağlatırım ha.
Karşında Alişen değil Cihat Sarsılmaz var.
Seni ağlatırım harbiden ha. Hayırdır? Gerizekalı önümden çekil diyorum, anlamıyor musun?
Tespit gitti. 6 litre pırıl 10 liraydı. 4 litre pırıl 20 lira 90 kuruş.
Ya abi, bak akşam akşam git üstümden ya. Gerizekalı mısın nesin oğlum ya?
Geri zekalıyım. Kalktıysan şu ceketimi as bakayım aslan parçası. Aa! Aa!
Bak vallahi seni gebertirim ha. Ya git şuradan çocuk ya gerizekalı.
Sensin geri zekalı. Kazdan tavuk yarışmış, tavuğun götü yırtılmış.
Gelen ha. Gerizekalı. Gözü kör müsün? Neredeydin sen?
Biz bu mahalle için bedel ödeyek, gerek adamın birinden tokat yiyek. Vay be. Vay be. Bak bak arkadaş bak yılana bak, kışkırtma böyle olur bak iyi izle gel. Baba. Baba. Şş, o ne lan?
Ne?
Ne oldu lan? Ne oldu lan? Şş, kendine gel lan. Şş, ne oldu lan? <laughs> Şaka yaptık amına koyayım ya.
Kodumun çocuğu. Kodumun. Uzak Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ya seni bana parayla mı verdiler oğlum? Sen ne biçim bir adamsın ya? Lan siktir git televizyon izliyorum. 2 dakika benim keyfim var. Keyfime sıçıyorsun hadi şey ya. Siktir git oraya otur. Oğlum niye böyle yapıyorsun hadi şey sen? Beni ayar etmek için mi uğraşıyorsun? Burnu çekiyor. Bok. Gülme. Vallahi yapıştırırım bak. Gülme lan.
Bak Toçum.
Vallahi bak seni öldürürüm lan.
Sana verdiğim tolerans yeter. Bak gülüyorum. Güldüğüme bakma. Sen mahallede kısa donla gezerken ben 3000 kişiye racon kesiyordum. Beni iyi tanı. Bak beni iyi tanı. Bana saygısızlık bu alemde bir kere yapılır.
Kırarım lan kolunu. Kolunu da kırarım senin. Sen kimle konuştuğun farkında mısın?
Kolumu kırarsam bacağım var kardeş.
Bacağın...
Ayaklarımın üstünde giderim.
Bak seni mahvederim.
Bak mı?
Git lan şuradan. Siktir git. Hadi.
Aa, Vakıfbank'tan Fatma. Ne?
Bak güldüğüme bakma.
Bak kardeş sen iyice kendini deli gibi yaptın, şapalığa bir koyacağım.
Seni mahvederim.
Yaptığına şantaj derler, böyle aşka montaj derler. Baba. Baba. Kaymaz mısın?
Ya git oğlum şuradan ya. Mal mısın nesin ya? Allah aşkına ya git ya.
Kimle mesajlaşıyorsun?
Seni ilgilendiriyor mu oğlum? Seni ilgilendiriyor mu? Niye karıştırıyorsun telefonu? Seni ilgilendiren bir şey var mı?
Ne oldu? Ne saklıyorsun?
Lan sen miyim ben? Adi şerefsiz. He? Sen miyim ben?
Lan yeter artık ya. Vallahi yeter artık ya bu maraton geçen hayat.
Allah'ım bana sabırlar ver. Ya Rabbim bana sabır. Ya sende bir mallık var mı?
Yeter artık ya.
Burayı kim toplayacak Alişe?
Yaptığına şantaj derler, böyle aşka montaj derler.
Kim toplayacak burayı Alişe?
Baba. Kaymaz mısın tarçınıma?
Kadın mı? Bak, kadın mı toplayacak burayı Alişe? Kadın mı toplayacak Alişe?
Saçımı bırak. Aa, saçım saçım.
Kadın mı toplayacak burayı? Vallahi.
Gel. Suyu kim ters durdurursa o kazanır. Yap.
Ya ne gıcık adamsın ya. Hayret bir şey ya.
Yap. Sen sihirbazlık çetesini bilmiyorsun ya. Hı.
Alişe benim... Allah kahretsin seni.
Oo!
Allah kahretsin.
Aa gözüm!
Allah kahretsin.
Gözüm, gözüm, gözüm! Gözüm! Aa!
Allah belanı vermesin yani. Mübarek gün beni çileden çıkarıyorsun.
Aa!
Bir zamanlar buralar mert insanların diyarıydı. Bakıyorum da şimdi çapulcuları toplamışsın buraya kardeş.
Lan gerizekalı bir siktir git başımdan ya ana.
Sen eskiden böyle hiç konuşmazdın. Bakıyorum da şimdi iyice geveze olmuşsun.
Alişen vallahi gal döverim bak ha. Bak vallahi şımardın gali ha.
O zaman git konuş onlara. Ramiz Karaeski emaneti olan bu İstanbul'u geri alacakmıştı.
Al. Allah'ın Ramiz'i de siktirtme bana. Siktir git lan git. Nasıl lan bana oğlum sen de. Bu ne sen benim tadımı niye bozuyorsun lan? Niye bozuyorsun benim tadımı? Ya Alişen bir siktir git asabımı bozma benim.
Ayağa kalk diyorsam ayağa kalk.
Gerizekalı mısın desin ya.
Kalk konuşalım.
Ne?
Kalk yüz yüze gel.
Oğlum sen hayırdır lan? Lan gerçekten hayırdır bak.
Çek tulumbayı, çek çek çek, çek arabayı, çek çek çek, sür kremini, sür sür sür, yap nispetini, yap yap yap, çek tulumbayı, çek çek çek, çek arabayı, çek çek çek, sür kremini, sür sür sür, yap nispetini, yap yap yap.
Yap yap yap.
Aman maşallah. Bravo gençlik. Ama çekemeyenler çatlasın inşallah. Haydi bakalım bir kez daha.
Bunun ne kılık lan? Ya sen ne hassasiyetsin şerefsizsin Alişen.
Ne yaptım ya?
Bu ne kılık oğlum?
Allah Allah. Sen demedin mi bana geçen gün? Sen dedin. Senin gibi oğlum olacağına kızım olsun.
Bak senin de kafanı kıracağım Zeynep, söyleyeyim sana. Ha? Sen mi yaptın bunu böyle?
Sen demedin mi geçen gün? Senin gibi oğlum olacağına böyle kızım olsaydı keşke diye. Al sana kız.
Düzgün konuş lan gerizekalı. Alo.
Ama bu parayı bir kişi alabilir ya da ikiye bölünebilir. Ben size soru soracağım. Soruyu ilk kim bilirse ona balonu atıyorum. Balonu patlatabilirse 100 lirayı alır. Okey? O zaman Ayla isim.
Ayşe.
Başladı mı hemen?
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Balonlara bakıyordum bir bok var mı diye.
Allah Allah.
Hı. Ne var oğlum?
B ile şehir.
Balıkesir.
Bak. <laughs>
Geç. Patlamadı. Geçti.
Patlamadı bana vereceksin
Geçti.
Tamam.
yüzü.
Hayır, soru geliyor. Başka şehir.
Bak bak hoppa.
Başka şehir.
Ben sana yine hoppayı sorarım.
T ile hayvan.
Tavşan.
Yok. Beni koydu vallahi.
Para var içinde.
Para olsun yeter ki.
A ile hayvan.
Hayır.
Ha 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 ha.
Telefonum çalıyor ya. Alo.
Bak bana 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 bana. Senin hayır. Şerefsiz. Bana bak lan bana bana bana. Gebertirim lan seni. Gebertirim lan.
Video devam ediyor. Al. Elimde nimet var.
Ya çocuk ne oldu ya?
Kalk. Ne çocuğu? Kalk ayağa. Ben var.
Git lan git. Gel beni belli etme bak döverim seni ya. Vallahi döverim ya.
Al lan al. Al al. Al. Gel.
Bu ne? Allah.
Oğlum yumruk atma. Nemrud'un kızı yandırdı bizi. Tahtası seni misali. O canım söndü nasıl beladır. Bırakıp gittim bu nedir nedir içeceğim.
Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun Alişe sen?
Rakı.
Anasını siktimin çocuğu.
Oh, oh.
Amına kodumun çocuğu. Amına kodumun evi yak amına.
Ruhi. Tango Necla geldi. Ne çabuk unuttun beni Ruhi.
Oğlum şaka mısın lan sen gerizekalı? Kafanı gözünü dağıtırım. Değiştir şu üstünü git. Mal.
Tango Necla'yım ben.
Ağzını sıçarım seni.
Ne zaman?
Ne bu hal lan?
Kumandayı.
Ne bu hal Alişe? Oğlum sen şaka mısın? Oğlum sen gerizekalı mısın?
Ruhi, geçen gün tango yaptığımızda öyle demiyordun.
Püh! Allah belanı versin senin, vallahi senin kafanı gözünü dağıtırım ha. Mal.
Bakıyorsun öyle.
Özlemedim mi?
Bak gözümün önünden git lan. Git vallahi elimde kalacaksın ha. Gerizekalı. Maymun musun sen? Mikrop.
Tango Necla'yım ben. Bir kere bile değmezse sana bu 200 lira vereceğim. Söz. Tamam 300 lira vereceğim lan. Ama hiç değmeyecek sana.
Öyle bilerek alıp da kafamı bir atarsan.
Yok hiç değmeyecek. Tamam düzgün açacağım, sen sağ sol sağ sol yapacaksın.
Ağır at bak.
Görüyor musun şu an?
Ne göreceğim gerizekalı?
Tamam görmüyorum. 1 2 3.
Başlayınca söyle.
Aynen aynen devam devam.
Tamam.
Yo yo.
Alişe bak bir bok çıkarsa vallahi fena yaparım ha. Yemin ettim bak. Tamam mı?
Yo yo.
Ulan nasıl? Gel.
Selamünaleyküm babuş.
Alayım
Bana da kahve yapsana. Kahve yap kahve.
Tamam yapayım onu.
Çok streslisin sen normalde, biliyor musun?
Ne diyorsun Alişen ya?
Stres için sana tek bir şey öğreteceğim. Bak şimdi abi, tamam mı? Sirtaki. Bu çok güzel stres atıyor.
Sabah baba kırarsın gebertirim ha. Bak harbiden.
Sirtaki bu ya. Bak.
Ya gene ne oluyor orada?
Ne yapıyorsun?
Ne kırıyorsunuz? Ne oluyor orada?
Anne bu ne yapıyor ya?
Ayşe ne oluyor? Ruhi ne oluyor burada?
Baksana.
Hayatım vallahi ben yapmadım. Bir kere.
Tabakları kim kırdı lan?
Anne ya gelmiş diyor ki sirtaki diyor, stres atıyor.
Hayır hayır vallahi billahi hayatımdan yapmadım.
Yeni aldığım tabaklar bu da çocuğa vuruyorsun.
Kahve yapıyorum aşkım. Aşkım kahve yapıyorum vallahi billahi bak.
Al Ruhi, yenisini alırsın bunların.
Vallahi seni gebertirim ha. Seni gebertirim ha.